Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi Ekim iki bin yirmi dört Pazar. Görüldüğü üzere saatler on dokuz on sekize gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Tüpraş olacak. Tüpraş Türkiye Petrol Rafinerileri Anonim Şirketi hissesi Tüpraş. Geçtiğimiz haftayı Borsa İstanbul'da nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda? Alanı satanı A K D'si nasıl? Takası nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle kısaca BIST yüz ile başlayalım ve ardından Tüpraş'a geçelim. BIST yüz endeksi maalesef geçtiğimiz haftayı da iyi geçiremedi. Aslına bakarsanız hafta ortasında toparlanma emareleri gösterdi. Cuma günü de yine on sekiz Ekim iki bin yirmi dört Cuma gününden bahsediyorum. Ee, dokuz bin puanın üzerine attı ve buralarda tutunmaya çalıştı. Ancak maalesef ardından saat özellikle on bir otuzdan sonra BOFA öncülüğünde başlayan satışla peyderpey geri çekildiğini, alçalan tepeler halinde geri çekildiğini görmekteyiz. Bu düşüş özellikle saat on altıdan sonra derinleşti maalesef. sekiz bin yedi yüz doksan üç puandan da günü ve haftayı kapattı. Günlük bazdaki kayıp yüzde iki virgül otuz iki oldu. Günlük bazdaki bu derin kayıp sebebiyle son beş işlem günündeki yeşil mumu da kırmızıya çevirdi ve yüzde bir seviyesinde, e, haftalık bazdaki kapanışıyla günü ve haftayı tamamlamış oldu BIST yüz endeksi. Tüpraş'ta durum ne? Tüpraş'ta da açıkçası durum, e, üç aşağı beş yukarı benzer diyebiliriz. on sekiz Ekim iki bin yirmi dört Cuma günü günlük bazda yüzde bir virgül altmış üçlük kayıpla son beş işlem günündeki, e, negatifi ise bu düşüşle birlikte yüzde iki buçuğa tırmandı. Böylece yüz kırk beş T L seviyesinden günü ve haftayı kapatmış oldu Tüpraş tahtası. Hissenin gün içi gördüğü en düşük seviye yüz kırk beş lira oldu. Gün içi gördüğü en düşük rakamdan gün ve hafta kapanışı yapması ise bir miktar negatif oldu diyebiliriz. Gün içi gördüğü en yüksek seviye yüz kırk dokuz lira on kuruş oldu. Bunu da seans başlarında görmüştü. Tıpkı BIST yüzün dokuz bin puanı gördüğü gibi. BIST yüz buralarda tutunamayınca Tüpraş da buralarda tutunamadı. üç aşağı beş yukarı paralel bir grafikle o da kırmızıya geçti. Ancak düşüşü günlük bazda, e, BIST yüzden nispeten biraz daha az oldu demek yanlış olmaz. Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda yüz kırk altı lira doksan altı kuruş olduğunu görmekteyiz. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da yaklaşık iki T L seviyesinde yüzde bir buçuğa yakın altında gün kapanışı yaptığını söyleyebiliriz. Bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık dokuz yüz milyon lotu var. Bu dokuz yüz milyon lotun on dört milyon sekiz yüz on beş bin adedi hacme konu oldu on sekiz Ekim iki bin yirmi dört Cuma günü itibariyle. on dört milyon sekiz yüz on beş bin lotun T L karşılığı ise iki milyar yüz yetmiş yedi milyon üç yüz otuz dört bin lira olarak gerçekleşti. iki milyar yüz yetmiş yedi milyon T L'lik hacim rakamı tüm borsada Tüpraş tahtasına hacim bazında onunculuğu getirdi. Hacimde ilk sırada İşçitir'in, İş Bankası C hissesi İşçitir'in ilk sırada olduğunu gördük Cuma günü. Türk Hava Yolları onu takip ediyordu. Ereğli, Akbank, Yapı Kredi hissesi, Sabancı Holding hissesi, Sahol, Koç Holding hissesi, Garanti Bankası hissesi, Garan, Bim Market hissesi, Bimaş ve ardından da Tüpraş'ı görüyoruz onuncu basamakta. Aselsan'ı hacimde geride bırakmış. Ekgio'yu, Sasa Polyester hissesi Sasa'yı, Borusan hissesini, Turkcell'i, Gübretaş hissesi Gubre F'yi, Ford Otomotiv hissesi Froto, Kardemir D, Pegasus, Tekfen, Şişecam, T T Com, Türk Telekom hissesi T T Com, Koza Altın hissesi Kozal, Enka İnşaat, Petkim, Tofaş Otomotiv, Migros, Hektaş, Arçelik, Vakıfbank gibi onlarca önemli hisseyi de hacim bazında geride bıraktığını görmekteyiz. Bilindiği üzere Borsa İstanbul'da altı yüze yakın hisse işlem görüyor. Bu hisseler arasında hacimde onuncu olmuş gün bazında Tüpraş tahtası. Buna da değindikten sonra e, geçelim şirketin kapına. E, görüldüğü üzere on sekiz Ekim iki bin yirmi dört Cuma günü itibariyle seans kapanışında pay dışında sermaye piyasası aracı işlemlerine ilişkin bildirim geldi. Faiz içeren yurt dışı borçlanma aracı kupon ödemesi ve itfasına dair. Bunun haricinde de yeni gelen bir kap bildirimi yoktu on sekiz Ekim itibariyle. Şirketin A K D'sine geçmeden önce bir BIST yüzün A K D'sini verelim kısaca. Ardından da Tüpraş'ın A K D'sine geçelim. BIST yüzde Cuma günü özelinde Yapı Kredi'nin alımında ilk sırada olduğunu gördük. Onu Garanti, Ak Yatırım, Vakıf Yatırım ve Deniz Yatırım takip ediyordu. Ancak burada diğer kalemin ağır bastığını görüyoruz. yüzde otuz üçe yakın pay edinmiş alıcı tarafta. Satıcı tarafta ise BOFA ilk sırada, onu H S B C, Info, Q N B ve Marbaş takip ediyor. Burada diğer kalemi alış tarafına nazaran daha kısmi olmuş. Maalesef BOFA ve H S B C'den çıkan malın bir miktar piyasaya dağıldığını görüyoruz Cuma günü için. Bu durumda zaten BIST yüzdeki düşüşün neden gerçekleştiğinin bir cevabı niteliğinde. BOFA ve H S B C'den çıkan mal aktif olarak piyasadan karşılanamamış ve bir miktar piyasaya dağılmış. Bu sebeple de endekste yüzde ikinin üzerinde değer kaybı gördük. Geçelim Tüpraş'ın A K D'sine ve takasına. Tüpraş'ta haftalık bazda A K D takas nasıl konumlandı? on dört Ekim Pazartesi ila on sekiz Ekim Cuma günü arasındaki beş işlem gününde Tüpraş tahtasında alım tarafında ilk sırada iş yatırımı görüyoruz. Vakıf yatırım beş yüz bin lotla onu takip ediyor. Garanti üç yüz yetmiş beş bin lot almış. Deniz yatırım üç yüz elli beş bin lot. Ziraat iki yüz yetmiş sekiz bin lot. Diğer aracı kurumlarında bir milyon üç yüz elli dokuz bin lot aldığını görüyoruz. Satış tarafında H S B C maalesef bir hayli ağır basmış dokuz yüz otuz altı bin lotla. Ak Yatırım onu takip ediyor. Yine ağır basan kurumlardan biri sekiz yüz seksen sekiz bin lot. Burada H S B C'nin zaten yabancı yatırımcı olduğunu biliyoruz. Ak Yatırım da maalesef yabancı yatırımcının kullandığı aracı kurumlardan biri. Dolayısıyla Tüpraş'ta yabancı satışı olduğunu söylemek biraz e, yanlış olmaz gibi düşünüyorum. T E B Yatırım altı yüz seksen üç bin lot satmış. Bank of America altı yüz yirmi bir bin lota yakın satmış. Info yüz yirmi sekiz bin lot satmış. Diğer aracı kurumlarında üç yüz bin lota yakın satış yaptığını görmekteyiz. Maalesef görüldüğü üzere A K D'de haftalık bazda bir miktar alım tarafında dağılma olduğu görülüyor. Satış tarafının daha değerli toplu olduğu görülüyor. Burada H S B C, Ak Yatırım, T E B Yatırım, BOFA bunlar ağır basmış. Ancak alım tarafında en yüklü alan iş yatırım dahi yüzde yirmiye ulaşamamış. Burada, burada diğer kalemi yüzde otuz sekiz ile başı çekiyor. Bu da açıkçası haftalık bazda hissenin neden düştüğünü, gerek günlükte gerek haftalıkta neden düştüğünü gösterir bir A K D. Peki takas ne durumda A K D bu şekildeyken? Yatırım fonlarının dört yüz kırk dokuz bin lot takasını artırdığını görüyoruz. Onu Ak Yatırım takip ediyor üç yüz seksen dört bin lotla. Ziraat iki yüz üç bin lot takasını artırmış. Yalnız yine burada diğer kaleminin bir milyon üç yüz yirmi altı bin lot takas artırdığını görmekteyiz. Takası azalanlarda Citi bir milyon yedi yüz yirmi bir bin lotla açık ara ilk sırada. Bu da negatif bir diğer husus. T E B Yatırım iki yüz elli bin lot takas azaltmış. Osmanlı yüz otuz yedi bin lot. Global yüz yirmi dokuz bin lot, Halk Yatırım yüz yirmi üç bin lot ve diğer aracı kurumlarında üç yüz yirmi sekiz bin lot takasını azalttığını söyleyebiliriz. Takası da bu şekilde. Tüpraş bilindiği üzere Borsa İstanbul'un koca oğlanı, endekse de etki eden hisselerden biri. Bu nedenle bir an önce toparlanması hem kendisi açısından hem yatırımcısı açısından hem BIST yüzün geneli açısından önemli. Temelini zaten anlatmaya gerek olmayan bir şirket. Hani temeli sağlam demek komik olur. Bilinmeyen, tanınmayan bir şirket değil. Rasyoları bilinmeyen bir şirket değil. Orta uzun vadede bu fiyatlarda kalmayacağı muhakkak ama açıkçası kısa vadede bir miktar daha A K D'sine baktığımızda süründürecekler gibi görünüyor maalesef. Eğer ekstrem olumlu bir kap ve benzeri bir bildirim gelmez ise buralarda BIST yüzle birlikte bir miktar daha testere piyasa koşullarında kah aşağı kah yukarı gidip gelebilir.
Özellikle de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlayana kadar bu sıkıcı süreç devam edecek gibi. T C M B'nin de bilindiği üzere iyi ihtimalle Aralık ayında, kötü ihtimalle iki bin yirmi beşin ocağında, yani iyi ihtimalle iki ay sonra, kötü ihtimalle üç ay sonra faiz indirimlerine başlaması bekleniyor. iki bin yirmi beş için daha olumluyum, pozitifim. iki bin yirmi beşte umarım, e, yeniden A T H yapabilir, yeniden iki yüz lira seviyesini görebilir. E, piyasa toparlanana kadar mutlaka paranızı minimum üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.